Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Namaz kılan kardeşlerimizin özellikle akşam ve yatsı namazının vaktiyle alakalı düşmüş olduğu bir hata var. Bu hatayı sizinle paylaşmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, en faziletli amel hangisidir?" diye sorulduğu zaman ilk vaktinde kılınan namazdır diye cevap vermiştir. Bir işverenin en çok beğenip takdir ettiği işçi kendisine bir şey emrettiği zaman derhal onu eksiksiz bir şekilde yerine getirmeye çalışan işçidir. Bu örneği namaza kıyaslayacak olursak ilk vaktinde kılınan namazın ne kadar önemli olduğunu anlamış oluruz. Değerli kardeşlerim, bütün namazları vakitlerinde kılmak çok önemlidir. Özellikle erkek kardeşlerimiz ezan okunur okunmaz mümkün mertebe camiye koşmaları gerekir. Çünkü camide kılınan namaz çok şey kazandırır. Evde kıldığınız namazın 27 derece daha fazlasını alırsınız. Camiye her gidişinizde attığınız adımdan dolayı sevap alırsınız. Hanım kardeşlerimiz üzülmesinler. Onlar da vakit girer girmez hemen namazlarını eda ederlerse biiznillah onlar da cemaat sevabı almış olurlar. Az önce de ifade ettiğim gibi namazları ilk vakitlerinde kılmak önemlidir ancak özellikle akşam namazını geciktirmeden kılmak çok daha önemlidir. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: La tezalu ümmeti bi hayrin. Ümmetim hayır üzeredir. Ne müddetçe? Ma lem yeteahharu el mağribe ila en teştebiken nucum. Yıldızların iç içe girdiği vakte kadar akşam namazını tehir etmedikleri sürece hayır üzeredirler. Yıldızların iç içe girmesi ne demek? Yani gökyüzüne baktığınız zaman yıldızların tamamen çıktığını görmek. Bu da akşam namazından takribi olarak yarım saat sonraki vakittir. Yani biz akşam namazını hemen vakit girer girmez kılmalıyız ki hayırlı ümmetten olmuş olalım. Elbette ki yatsı namazının vaktine kadar kılınabilir ama geç vakte bırakmak mekruhtur. Yine yatsı namazıyla alakalı bazı kardeşlerimizden şunu duyuyoruz. Ben yatıyorum, teheccüde kalkıp yatsı namazını öğle kılıyorum veyahut da gece 2'de yatsı namazını kılıyorum gibi şeyler söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, yatsı namazını gecenin yarısından sonraya bırakmak. Gece dediğimiz şey nedir? Akşam namazını hesap edersiniz, imsak vaktini hesap edersiniz. Aradaki müddetin ortası nedir? Tam yarısıdır. Özellikle de son 3'te 2'lik bölüme, yani teheccüd namazı vaktinin bölümüne bırakmak tahrimen mekruhtur.
Tekrar söylüyorum, yatsı namazını gecenin yarısından sonraya bırakmak tahrimen mekruhtur. Onun için erken kılmalıyız. Hele hele yatsı namazı, bir de bir hoca efendi Allah rahmet eylesin öyle derdi. Erken ihtiyarlayan namazdır. Yani ağırlaşır ağırlaşır zor gelmeye başlar. Hemen vaktinde kılmak lazım. Namazı teheccüde bırakmayla alakalı kulağınıza gelen bir şey varsa o da şudur. Eğer bir kimse teheccüde kalkacağına kesin olarak inanıyorsa bu kişinin yatsı namazını değil de sadece vitir namazını teheccüd vaktine bırakabilir. Teheccüd vaktinde kılabilir. Bu güzeldir ama kesin kalkacağına inanan kişiler için geçerlidir. Onun için akşam yatsı namazlarını, hatta diğer bütün namazları ilk vaktinde kılmanın gayreti içerisinde olalım ki Rabbimize karşı kulluğumuzu tam ve güzel bir şekilde yerine getirmiş olalım.